Dünya sinema ile 1895 yılında tanışmıştır. Lumière kardeşlerin çektiği ilk film ve aynı zamanda tarihte kayıtlı ilk film olan Bir Trenin Gara Girişi bu sanatın dünyaya tanıtılmasında büyük rol oynamıştır.
Bugün Dünya Sinema Günü. Sizler için vatandaşlara sorduk. Acaba vatandaşlar ne tür filmleri izlemekten hoşlanıyorlar? Sinema ile alakalı neler düşünüyorsun? Dünya Sinema Günü bugün.
Ya Türk sineması için bir şey diyemem ama yurt dışında güzel çekimler oluyor.
Hı hı. Severek izlediğin filmler var yani senin de.
Severek izlediğim dizi var birkaç tane.
Hı hı. Peki en son ne zaman sinemaya gittin?
En son yaklaşık bir iki hafta olmuştu.
2 hafta olmuştur. Peki bize sevdiğin film türlerini söyler misin?
Genellikle komedi veya bu
Bilim.
yani bilim kurgu.
Severek izliyor musun yani?
Ya, tabii ki severek izliyorum ve eğlenceli oluyor zaten.
Hı hı.
Bir de o ortam, ambiyans güzel oluyor.
Hı hı.
Böyle televizyon izlemek.
Bize sevdiğin türlerden bahseder misin sinemada?
Daha çok aksiyon türlerini seviyorum.
Ya hatırlamıyorum.
Peki sinema hakkında genel olarak ne düşünüyorsun?
Güzel bir şey. Yani eğlenceli. Özellikle arkadaşlarla ve aileyle gidince çok güzel oluyor.
Eğlenceli. Günü. Sinema hakkında ne düşünüyorsun?
Sinema güzel bir etkinlik ama günümüzde maalesef ki bizim çok fazla yapabileceğimiz bir etkinlik değil. <laughs> Özellikle de öğrenci olduğumuz için.
Hı hı.
Ama güzel bir sevdiğimiz kültürel bir etkinlik.
Peki en son ne zaman sinemaya gittin?
En son herhalde 3,5-4 ay olmuştur.
Hı hı.